Hadi şu yeni videoya bir Lizard Dragon keserek ve para kazanarak başlayalım be. Ya hak ya nasip dedik, başladık. Tabi biz bunu bir partiyle öldürebilir, öldüremeyiz. Şimdi millet doluşur. Bir tane boss kesmeye kalkalım da şurası böyle mahşer alanına dönüşmesin be. Şimdi bunlardan hangisini doğrayabiliriz? Şunu şunu doğrayamadık. Bu warrior zaten ölmez. Şunlara salça olma zamanı. Ya hak dedik ya. Sadece X P kasmaya yarayan Diablotic Dragon. Çok anlamsızlaştın artık. Dostum hiçbir şekilde drop atmıyorsun. Hiçbir şekilde bana atmıyorsun ama Knight Ring attı bak Godeko'ya. Vay be. Ulan bizim klandaki adama hayırlı olsun bak. Bana atmadın ona attın, helal olsun. Zindandan drop olamadıysak biz de Bay'la geldik. Inferno etkinliğine kadar biraz farm atıyoruz. İki okçu bir asas. Bir de Priest olarak. Bakalım Bayel bize item verecek mi? İkisi, ikisini birden keseceğiz galiba. Bakalım kesebiliyor muyuz? Keseriz ya. Bayel o kadar zor ölmüyor. Abi gerçi bizim okçular biraz sağlam, uzaktan ezik gibi gözükseler bile üstleri artı sekiz yani. Aynen de öyle kestik. otuz beş dakika deniyoruz şimdi slotu. Drop atarsa ne ala. Atar herhalde ya. Millet atıyorsa bize de atar yani. Abi siz bize basarsanız biz de size basarız yani. Aha da indirdik direkt. Hiç affetmem yani. Hiç affetmem hem de. Hoppa dayı seni de indirdim. Oğlum bu ne lan, her yerden geldiler. Bak bunu gene indireceğim. Bunu gene indireceğim. İndiremedim. Üf. Ya oha be. Anlaşma yok diyorlar da. Dostlar kesinlikle anlaşma var. Yani ittifak var. Birçok adam birçok adamlara vurmadan yanlarından geçip gidiyor. İttifak var. Hmm. Bir burada ittifakımız eksikti. Burada da oldu. Jazz. Geliyorum. Merhaba Jazz. Hadi ama adamım. Oğlum adamın canı inmiyor lan. Aha. Aha. Huh.
Kanka bu adam ölmüyor lan. Aa. Ana. Oğlum bütün skill'leri de boşaltıyorum ha. Tık yok adamda, tık. Bak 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 bak. Daha ne alacağız? Daha ne alacağız? Aha. Oğlum adam psikopat çıktı. Şimdi düşecek gibi lan. Ha? Düşmedi. Müthiş bir şey ya adam. Bu ne lan? Hayır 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 hayır. Kanka doldur şunu ya. Lan ne kadar iyi oynayabilir ya. Ya bizim biz kasamıyorsak. Hadi be. Ya üf. Şu Death Valley'de ne zaman farm atmak istesek. Bak vallahi diyorum size on dakikadan fazla farm atamıyoruz. Şurada tıngır tıngır bir yarım saat takılacağız dedik. Bir ekip salça oldu. Biz onlara, onlar bize, biz onlara, onlar bize derken yirmi dakika falan kaldı şeye, Inferno'ya. Yani burada farm premium da alsam demek ki ben asla ne yapamayacağım? Farm atamayacağım. Yani Knight'tan alışkan, alışkınım ben bu duruma zaten. Azıcık bize salça oldu mu hemen ben yapışıyorum milletin peşine zaten. Burada da aynı huyumu kaybetmemiş bir şekilde devam ediyorum. Yani dandik de olsa bak ilk drop'umuz geldi. Bir tane Arch Sword aldık. Para edip etmemesi gerçekten önemli değil. Keşke para etseydi ama. Para etmese de yaratıklardan bazı dropların çıkmasını görmek beni motive çok güzel ediyor. Burada en önemli şey sizden motive olabilmek. Arch Sword için dörde böleriz. Kişi başı yüz k falan kalır herhalde. Olsun, kenarında ne yazıyor? Epic yazıyor yani. O da yeterli bize. Bakın bir tane War Sky geldi. Bir tane Epic Upgrade Scroll geldi. Böyle şeyler güzel ya. Hani attığımız farmın en azından hissettiriyor. Az önce de dedim. Çok fazla itemde gözümüz yok. üç beş gelsin, ufak ufak gelsin, bir şeyler gelsin ki bizi de farm atmaya böyle teşvik etsin. Böyle üç beş tane arkadaş toparlanalım, böyle keselim yaratıklar bay elini bu elini ya. Zaten ısrarcı ve inatçı olursan, serimizin adı olduğu gibi inatçı, muhakkak ki kasacaksınızdır. Ama işte olay şeyde, slot basma, yetmiş beş kill, insanlar hiç huzur dirlik olmuyor ister istemez. Çünkü biz de karşı tarafa aynısını yapıyoruz. Bunu biraz da oyun bizi yönlendiriyor zaten böyle yapmaya. Ama kasmaya devam bayerlerde. Güzel de X P'si var ha.
Var Sky'da Art Sword'da bir şeyler attığını gördük. Zaten çok fazla beklentimiz hiçbir zaman olmadı. Şimdi Inferno etkinliğine gireceğiz. Inferno'ya girene kadar biraz daha sağ tarafa Battle Point kazanalım. Olur da belki içeri çekmez mekmez. Birkaç tane kill almaktan zarar gelmez. Hadi adamım. Bana bir N P verin. Bana bir N P. Size zahmet. Bize bir N P. Bizim acilen N P. Sıkıntımız var. Ya ben Golden Snake sekiz alacağım ya. Vallahi acayip heveslendim ona. Golden Snake sekiz. Hatret yemez de Golden Snake'i bir şekilde çözeriz. Yettim fark, kaçma. Dayan kanka. Dayan dayan dayan. Dayan. Bu ne lan? <laughs> Wow. Uuu. O ne lan? Şimdi tıklama zamanı. Bırak P K'yı. Bak şuna bir vurayım. Hadi be ne P A. Ne K S'si. Son dört saniye. Şuna tıklayalım. Tıklayalım, tıklayalım. Gel. Gel lan. Hadi. Hani? Ah. Evet. Bu da tamam. İşte S C'miz hazır basılı. Biraz daha battle point'imizi kastık. iki bin dört yüzlere çıkarttık. Şimdi Inferno'yu umarım kazanırız. Paramıza para katarız. Şu Inferno'ya dört ya da beş oldu. Hepsini videoda göstermemiş olsam bile. Ama şey olmuyor ya. Hiç Priest denk gelmiyor. Hep okçu hep okçu. Warrior bile görmedim yani bu Inferno'da. Bunun ayarını acaba ne zaman düzeltecekler? Abi bu kadar pot harcamak bir Inferno için bana fazla geldi be. Tam da tahmin ettiğim gibi Inferno'yu gene kaybettik. İki tane Green Crystal'le çıkıyoruz. İnsanlar S C'ye basmıyor. Aslında ilk başta da tepki gösteriyordum ama tepki göstermiyorum abi. İnsan yani S C'ye basmak zorunda, bazen zorunda olabilir de her, her Inferno'da S C'ye basmak zorunda olmayabilir diye düşünüyorum insanlar. Priest gelmesi lazım. Yani yedi sekiz tane asas ya da yedi sekiz tane okçu çok mantıksız, anlamsız geliyor bana. Çünkü aynı Discord'da konuştuğum arkadaşlarım bazılarına da beş Priest aynı partiye gidiyor. Bizim hakkımızı niye yiyorsunuz? Şurada iki günlük green kristallerim var. Şunları da üstüme alayım. üç tane green kristalim etti. elli bir M param var. Hedefim ya Swiftness pendantımı artılamak ya da Belt of Agility'mi artı üç yapmak. Bu ikisinden bir tanesini yapacağız. Şöyle greenleri de koyalım şuraya. Satmak üzere dursunlar bakalım.
Şansımı bir de solo zindanda denemek istedim ben. Yani itemden falan geçtim de belki skill book falan atar. Skill book da para ediyor en nihayetinde. Bir de çok X P'yi öldük. Biraz zindanlara girerek şu yüzdemi gene doksan sekiz doksan dokuza kadar çıkartmak istiyorum. Level cap falan gelir maazallah. Şeysiz kalmayalım. Geride kalmayalım. Direkt seksen altı level olmak istiyorum ben de. Yeni skill'ler gelirse oraya da skill book lazım olacak sizden. Skill book iyidir. Skill book iyidir abi. Bir Asas'la zindan ne kadar sinir bozucu olsa da Lizard Dragon'un son saniyelerini yaşıyoruz. Dediğim gibi bir tane skill book bile atsa benim kabulüm yani. <laughs> Zaten fazlasını beklesek haksızlık etmiş oluruz. Ne zaman item almışız da şimdi alacağız yani. Grup zindandan item alamayan Sqadii solo zindandan alacak mıydı? Solo zindan önceden çok güzeldin ya. on numara para falan veriyordun. Potların da iyiydi. yirmiye değiyordu. Şimdi değmiyor. Dostlar gel gelelim videomuzun ana temasına. Battle Priest bir ara geçmeye niyetlenmiştim. Farm atacaktım. Battle Priest'ten vazgeçtim. Asas'ta mutluyuz. Mutlu olmaya da çalışıyoruz yani. Asas'ı öğreniyoruz. Farm atamıyoruz. Zindanlardan drop alamıyoruz. Ama yılmıyoruz. Ne yapıyoruz? Devam, devam ve devam diyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz? Abone olup like atıyorsunuz. Ve umarım zindanlardan item alırsın Sqadii yazıyoruz. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii kaçar.